Bak. 10 Kasım 1938. Ankara suskun. Soğuk bir sabah. Rüzgar bile yas tutuyor.
Yanımda binlerce insan. Kimse konuşmuyor. Herkesin yüzünde aynı acı, aynı inanılmaz sessizlik.
Bir amca şapkasını çıkarıyor. Kadınlar ağlıyor. Kimse tek kelime etmiyor. Ama herkes aynı cümleyi hissediyor. Keşke gitmeseydin paşam.
Zaman durdu. Hepimiz o an aynı anda nefes almayı unuttuk.
Kırmızı beyaz bir bayrak geçiyor önümden. Altında yatan bir milletin babası. Kalbim sanki o davul sesiyle atıyor.
Güneş bulutların arasından doğdu. O gitse de ışığı kaldı. Atamızı minnetle anıyoruz. 10 Kasım.